Evet, 14 Ocak 2024 Pazar günü akşam saatleri. Bugün sadece şiir okuyacağız. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyettesiniz inşallah. Başlayalım okumaya. Sevgiliye şiir. Soğuk bir sonbahar gecesinden yazıyorum yine sana. Her zamanki gibi bir sigara yakıp seni yazmaya devam ediyorum. Öyle habersizce geliyorsun ki sen bana geldikçe ben kendime gelemiyorum. Öyle bir düşüyorsun ki kalbime. Seni anlatacak kelimeler bulamıyorum. Seni her yazmaya başladığımda aklıma o delice aşık olduğum ela gözlerin geliyor. Gözlerinin en derinliğinde kalemime anlatıyorum. Bak bu benim baktıkça çıldırdığım gözler diyorum. Hadi diyorum kalemime, şiir yazalım cennet gözlüme. Sevgilim, öyle aşığım ki gözlerine, her aklıma geldiğinde beynimde fırtınalar kopuyor. Hani rüzgar estiğinde her şeyi alıp götürüyor ya, işte sadece ismin kalıyor aklımda, her şeyi unutuyorum. Sadece ismin kalıyor bende ve gözlerin içine baka baka sana olan aşkımı anlatıyorum. Öyle aşığım ki sana. Tıpkı bir sağırın dilsize anlatamadığı aşkı kadar. Öyle aşığım ki sana. Sokakta kalmış bir çocuğun annesine olan özlemi kadar. Öyle aşığım ki sana. Issız bir çölün ortasında sulanmayı bekleyen bir çocuk çiçek kadar. Ve sen sevgilim, çıldırmış şairin titreyen mısralarında bahsettiği o meleksin. Bir tane daha okuyalım.
Söyle yağmur çamur neyledim bilmem şimdi.
Bilir misin sevgili, aşkın gözü görmez, kulakları sağırdır, sızıları hiç dinmez, yarası çok ağırdır. Sadece kalbi çarpar, hep o sesi dinler. Umurunda bile değildir yoldan gelip geçenler. Onun tek ışığı vardır, o yöne gider.
Bu baharda öyle bir geliş gel ki hayatımın dönüş noktası olsun. O seni özlediğim günleri, sensiz geçen ve sen diye sızlandığım seneleri bir anda unutursun canımın içi. Öyle bir sarsılsın ki şu bedenim 7.4 şiddetinde 46 saniye Marmara depremi gibi yer yerinden oynasın. Senin geçeceğin yolların kaldırım taşları dahi gelişine sevinmeli. Canımın içi. Bir tane daha okuyalım. Sevgilim, ben çocuksu ışıltı bulaşmış gözlerini ta uzaklardan, yüreğime dokunmanı, beni başka dünyalara alıp götürmeni sevdim. Sen sustukça sana susmayı, sana doyamamayı, doyulmaz olmanı sevdim. Gözlerimin sen diye dolmasını, canım değişinin içimi ısıtmasını sevdim. Ben en çok seni sevdim, seni özledim. Her gittiğin gözyaşlarımla yıkadım dünyayı. Seni her bulduğumda yeniden döndüm hayata. Yüzünü görmediğim, varlığını hissetmediğim her gün ben bir öldüm, çok sevdim. Ben seni çok başka sevdim. Kimseyi sevmediğim gibi sevdim. Yanımda olmasan da, sana dokunmasam da, kokunla içimi dolduramasam da, seni uzaktan sevmek zorunda kalsam da seni başka sevdim. Alıştım dersem yokluğuna sakın inanma. Henüz alışamadım. Değişmedi bende hiçbir şey. Ben hala tam istediğin gibiyim. Yalnızım, mutsuzum. Hala sol yanımda duruyor acım. Birkaç mevsim daha sürer bu acı. Birkaç yaz daha. Ve hala bu kadar yanıyorsa canım, ne kadar unutabildiğime sen düşün. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz sevgili. Şayet gözünde, gönlünde tutuyorsan içinde yanıyorsun demektir.
Doğduğu günden beri bebeğiniz size her şeyden daha
Bugünlük bu kadar. Abone olmayı, linke basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.